Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Ömer Sabah tekrardan bot pre oynuyoruz. Gümüşten kaçtan bilmem <laughs> bir şey bir şey serisinin bir şey bir şeyinci bölümü.
<laughs> Demirden Altına serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bot Pre'deyiz ve başlatıyorum.
Evet, başladım Ömer Asaf.
Arkadaşlar bir ay
Kırba bro alman lazım. Ya Yasuo. Eğer bu maçta bir af kalırsa <laughs> arkadaşlar 5 ay daha video gerçekten tilt olma seviyemi doldurdu. Kimse abone olmuyor arkadaşlar. Herkes bizi kandırıyor. Anneni keseyim ya. Lan ben açamamışım hala. Açtım zannediyorum ben de ya. Zehirden ölüyorum. Ve ben şu an ping alıyorum. 150 ping. Bak bana atlayıp ben öndeyken bana atlayıp Q atabilirsin. Ondan sonra adamları vurabiliriz. Anneni yiyeyim be. Anneni keseyim.
ben dedim ama ya.
Ona Q at, ona Q at, ona Q at. Kaç kaç.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, tamam, sıkıntı yok. Ben seni korurum, ben seni korurum.
Çok güzel, çok güzel.
Tamam. Bunu da alırız, bunu da alırız. Hepsini alırız, hepsini alırız, hepsini alırız. Go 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 go. Go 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 go. Burada. Ben sana kaçarım, ben sana kaçarım, ben sana kaçarım.
Atla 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 bana atla.
Atladım. Kırma sen kaç, sen kaç, tamam alamayız.
Bir tane kırt. Vuramadım. Kaç tamam kaç kaç ölüyorum kaç.
Tamam kaç oğlum, ne yapıyorsun hala minyon alma peşinde. Sana double yaptı öleceksin.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canım yenileniyor bekle. Çok fazla minyon kaybederiz. Git dönme.
İyi de can, manam yok. Hiçbir şey yapamam ben.
Mesela sadece şey alacağız zaten.
Ya ben neden?
Gel gel gel.
Geldim. Tamam tamam tamam, kaç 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 kaç.
Hasar yetmedi. Neyse teşekkür ederim. Sayende hiçbir minyon alamıyorum. Dokunmasana uşak.
Ya var ablam.
Ben alamıyorum ama onu. Allah belanızı ya. Ultim olsa var ya onu kat kut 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 yerdim. Ay alamadım. Önüme gel Ömer Asaf. Q at tamam mı? Bana arkamdayken arkamda kal. Allah belanı gitme diyorum daha. Gitme diyorum daha. Öleceksin çık oradan. Allah'ın aşkına ya. Ahri geliyorum diyor hala ya. Gitmeyin abim ile gitmeyin. Topa gitmeyin. Evet arkadaşlar bu da pembe totem diyoruz ve Ömer Asaf'ın hiç atmadığı bir şey. Allah'ım ya adamın 6 kili var ya. 6 kili var ya. Gitmeyin diyorum ya. Gitmeyin diyorum.
Anneni Abi çok tilt oldum ya. Çok tilt oldum ya. Ömer bak beni tilt etme, gider ölürüm. Maokai'nin attığı şeye bak, Allah seni. Ne diyebilirim ki? Ne diyeyim yani? Gitme ölürsün, gitme. Onlar salak, gitme. Gel döneceğiz, base atacağız. Anneni keseyim, 10-10 vuruyorum. Al 1300 hadi be, ol be. Sattım gitti vallahi, bırak. Yani ben <laughs> dereceli gireyim diye bekliyor insanlar. Duvarlarımı yumruklayayım, ne yapayım ya? Set geliyor, set geliyor. Çık yavrum, çık. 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 Öldün, çık. Çık. Öldün mesela sen şu an.
<laughs>
Abi s**eceğim bu oyunu ya. Yemin ederim s**eceğim bu oyunu ya. Abi kolsuz kolun mu yok? 1-4 1-3 gidiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar tilt olma seviyemi doldurdum. Bir dahaki oyun ancak 3 ay sonra falan gelir.
Öldüm.
Gideceğim öleceğim ya. Anasını avradına dalacağım ya. Yemin ederim dalacağım anasını avradına ya. Hayır öyle değil. Kırbım ne yapıyorsun?
Ya anneni. Gel gel sana W basacağım gel.
Gel. Öldüm ki.
Öldüm ben. Tamam güzel güzel tamam. Tamam Yasuo alır onu, Yasuo alır.
Bok alır. Aldı lan.
Yasuo taşıyacak gibi ya, 6-3 gidiyor.
Bok taşıdı geldi mi? Setin karşısında kimse duramaz şu an. Bak şimdi. Solo'da şey açacaklar onlar. Neydi o zırkımın adı? Canavar var ya, yürüyen yaratık bir şey. Çık birader çık. Ben biliyordum ki böyle olacağını.
Ne yapacağız?
Bir şey yapamayacağız.
Al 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 vur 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 vur. Oo, kırbo kırbo. Heh, güzel. Oo.
Allah'ın aşkına Maokai mı aldı ya?
Gel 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 gel.
Ya anneni kesin be.
Gel gel burada da birisi var. Ha, ah be kırbo. Gel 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 gel.
Geri zekalı öldü mü ölmedi. Oh iyi bari. Kaç kaç, çık çık çık. Çık çık. Ben kötü değilim arkadaşlar. Keşke killeri Maokai değil de ben alsaydım. Bu ne, dünyanın en saçma ultisiydi yani hani.
Senin anneni yiyeyim. Vur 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 vur.
Hadi öl.
Ben niye aldım ya?
Çık çık çık. Allah'ın aşkına çık ya. Allah'ın aşkına çık ya.
Gel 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 gel.
Niye geliyorsun? Kimse yok orada.
Nerede yok?
Hayır gel, gitme.
Yasuo var, Yasuo da alacak.
Öldün Ömer.
Gel bana gel bana gel. Biriniz bana gelin, biriniz bana gelin.
Başaramadık abi.
Neyse güzel.
Nice, aldım en azından. Bak bak bak. Ahri'nin hareketlere bak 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 bak.
Oo, güzel.
Ahri'nin hareketlere bak. Bak bak Ahri'nin hareketi bak. Ahri nasıl ölecek iyi. Hiçbir şey yapmıyor. 3'te 3 attı. Evet harika.
Arkadaşlar ben full tank olma yolunda emin adımlarla ilerliyorum. Araba gel sana zeka bastım.
Ben tapı ittireceğim. Bekle bekle, tapı ittireceğim ben. Öldü bak. Hepsi öldü bak. Bak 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 hareketlere bak. Bak bak bak. Bak. Geri zekalı Ahri bak. Bak 1500 IQ. Artık dünyayı kurtarabilirim.
Ben bu sonsuza kadar basılıyor.
Ablam azıcık o totem motem atsana sağa sola he. Bize geliyorlar, bize geliyorlar. Çık şimdi, çık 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 çık. Buradan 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 buradan.
Gel.
Gel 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 gel, yukarıdalar.
Hayır. Hayır alacağız. Alacağız. Almalıyız.
Bak. Oo, ver FF ver. Bir daha da oynamayacağım. Video falan da çekmeyeceğim.
<laughs>
Aç aç abi, inhibitör de gider. Ha bak şu kulenin yarısını da alırlar, ben sana söyleyeyim bak. Sete bak sete. Sete bak sete. Hayatsız hiç oyun kazanmadım hayatımda. Öleyim abi. Gidip öleceğim şimdi. Ya Yasuo ya, gidip de Morgana'ya da mı ölüyor musun be? Go go go. Ahri kill aldı arkadaşlar.
Ama bu arada seni orada dövüşmüştük ya sen öldüğün zaman.
Ha.
Orada sana hiç vuramadı, ben vardım.
Çivili çık.
Bu benim amacım hasarımı azaltmak değil ki. Benim amacım sizleri korumak.
Hayır işte.
<laughs> Babuga girdi.
Hayır. Kaç lan kaç. Kaç lan, kaç tane alıyorsun? Kırbo kaç.
Ben seni koruyorum da sen git o zaman yani ben korumam. Kırbo gel, Kırbo yardım, Kırbo, Kırbo W.
Gel.
Tamam kaç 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 kaç.
Hadi şimdi işiniz abi.
Go go go, bitirdik bitirdik, bitiremedik sıçtık.
Bitir abi, bitir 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 bitir. İşte bu lan. İşte bu.
Öldüm. Bitiririz bitiririz bitiririz, vur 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 vur, kule kule. GG.
Kolay. <laughs> Satmaya çok yakında arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.